Merhaba arkadaşlar. İki ay önce yaklaşık Koçtaş'tan almış olduğum K L ECO markalı şarjı darbeli vidalama matkabı size tanıtacağım. Bunu yaklaşık olarak on sekiz yani yaklaşık olarak on sekiz gündür aktif olarak kullanıyorum. Şa-, şarjı gayet başarılı. Şöyle isterseniz kısaca özelliklerinden bahsedelim. on sekiz watt, bir buçuk amper, e, vidala şey, e, neydi? Maksimum tork otuz Newton. Gördüğünüz gibi. Bunu alırken üç tane marka arasında kaldım. Özellikle biri meşhur Alman malı, Alman markası olan ve bu ve bir de bunun bir alt on iki voltluk olanı vardı. Ee, diğer Alman markasıyla kıyasladığımda özelliklerin aynı olduğunu fark ettim. Bunun fiyatı bin sekiz yüz lirayken Alman malının fiyatı dört bin lira civarındaydı. dört bin liraya yakındı. Evde kullanamayacağım için, profesyonel bir iş yapmayacağım için bunu tercih ettim. Bunu tercih etmemdeki en büyük sebep bir fiyat farkı. İki, şöyle kutusunu açalım, size göstereyim tek tek. Gördüğünüz gibi bakın burada on beş kademe, yirmi bir kademe hız var. Bataryası şu şekil, şarjı içinden çıkıyor. Şöyle koyayım. Bir adet ayrı batarya. Bunu da dediğim gibi almamı en etkili olan sebeplerin içinde uçlarının beraber yanında verilmiş olmasıydı. Bu da bel askı aparatı. Şöyle kutu içinde çıkan. Şöyle kısaca size göstereyim. İşte bu set halinin almamın sebebi olan bu içinde verdikleri settir. Şunlar tek başına satıldığı zaman üç yüz dört yüz lira civarında satılıyor. Ee, kısacası size yaptığım işleri göstereyim. Isınma var mı yok mu onlara da size anlatacağım. Dilerseniz ilk önce yaptığım işi göstereyim. İlk önce görmüş olduğunuz televizyonu altı tane vida açarak, dübel çakarak, sıkıştırarak televizyonu monte ettim. Buradan duvarı deldim. Arka taraftan. Şöyle göstereyim. Buradan duvarı deldim. Ve son olarak da, e, çocuğa şöyle barfix, barfix demiri monteledim ve görmüş olduğunuz çalışma masasını monte ettim. Şimdi videomu durduracağım. Tekrar ürünün başına geçeceğim. Size ürün, ürünü ve uç, uçları hakkında biraz bilgi vereceğim.
Şimdi, şimdi arkadaşlar tekrar geldim. Şu aparattan bahsedeyim. Bu aparat e, makineye bağlanarak e, matkabın giremeyeceği dar yerlere ucuna aparatları takarak çalıştırabileceğiniz bir aparat. Bu tek başına yüz yirmi lira bir fiyatı vardı Koçtaş'ta. Şöyle uç takımı var yanında hediye olarak. Bu uç takımından kısaca şöyle bahsedeyim. E, metalden anlayanlar bilir. Hesesi düşük, dökümü biraz daha e, nasıl söyleyeyim size, basit dökümden yapılmış. Sebebini size şimdi açıklayacağım. Bu da duvar delme aparatları ve tahta ahşap delme aparatları gayet başarılı şekilde delik deldi. Şimdi size bu uçlarının kalitesiz olduğunu şöyle anlatayım. E, şu görmüş olduğunuz vidayı kullanırken e, daha yakına getireyim size, şöyle göstereyim. E, tam böyle sıktı, deliğe girdi. Tam sıkmak isterken, kuvvetlenirken vida sıyrılıyor. Şöyle dişlerin uçları zedeleniyor. Yani uç takımı biraz daha sesi adi arkadaşlar. Zayıf. Onu baştan söyleyeyim. Isınma kullanırken ısınma yapmıyor. Dediğim gibi yaklaşık üç tane, altı tane delik deldim televizyonda ve altı delik delerken hiçbir şekilde ısınma yapmadı. Duvarı delerken biraz darbeli de zorlandı. Isınma yaptı. Ve e, çocuğun e, şeyini ne derler ona, çalışma masasını monte ederken zorlanmadım. O barfix aparatını takarken de zorlanmadım. Ama şunu söyleyeyim. Montajda kullanacaksanız gayet başarılı ama duvar delme, korniş delme, şunda bunda başarılı ama ısınma yapıyor. Bilginiz olsun. E, gündelik işlerde çok büyük bir para vermenize gerek yok. Kullanışlı bir ürün tavsiye ederim. Şimdi isterseniz monte edeyim, çalışmasını size göstereyim. Arkadaşlar montesi şu şekil. Gördüğünüz gibi tırnak var ve şurada yuva var. Şuradan yuvaya şu şekil giriyor. Şöyle. Bakın. Şöyle koyayım. Daha rahat görmeniz için bir yere sabitleyeyim ben. Müsaade edin şöyle. Şu şekil koyayım. Kusura bakmayın. Şöyle bakın. Umarım görüyorsunuzdur. Şu şekil bastırarak ittiğiniz zaman takıyor. Yerine oturuyor. Şu anda bakın. Eh, ters tarafa, düz tarafa şekilde çalışıyor. Şu ucu şöyle sabit bağlayarak diğer tarafa alarak sıkıştırabiliriz. Evet, şu şekil. Bakın. Şöyle ucunu sabitlediğiniz zaman dilediğiniz ucu kullanabiliyorsunuz. Şarj göstergesi var burada. Çıkartırken de yine şuraya basarak çekiyorsunuz. Adaptör takarken de şöyle tersten takarak, şöyle bastırarak takıp tekrar çıkartabiliyorsunuz. Şarj ederken de bu şekilde şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Burada yeşil ve kırmızı ışık var. Şarj süresini gösteriyor size. Dediğim gibi Dediğim gibi ürün gündelik ev işlerinde, sökme takma, ufak montajlarda, kornişlenmelerde işinize yarar. Çok büyük bir para vermenize gerek yok. İki aydır dediğim gibi kullanıyorum. on sekiz gündür aktif kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Size tavsiyem, alırken ekstradan bir uç takımı alın ya da yanınıza bir tornavida verin. Son sıkmaları elinizde yaparsınız. Gayet başarılı bir ürün. Tavsiye ederim. Videomu buradan sonlandırıyorum. Herkese iyi günler diyorum. Sağlıkla kalın.